Üst düzey temsilcilerinin tavsiyesiyle alınmıştır denildi. Koronavirüs nedeniyle tüm liglerin askıya alındığı Avrupa'da futbolla ilgili yarın dev bir zirve var. U E F A'ya üye ülkeler telekonferans sistemiyle liglerin ve turnuvaların geleceğini tartışacak. Salgının en çok etkilediği ülke İtalya'dan bugün bir açıklama geldi. Federasyon Başkanı iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası ertelensin dedi. İtalya ve İspanya'da insanlar sokağa çıkmıyor ancak bu onların spor yapmasına engel değil. Kimileri çatıya çıkarak komşularına egzersiz yaptırıyor. Kimileri de balkondan balkona tenis oynuyor. Hayata tutunmaya çalışan insanların bu renkli anlarını da Sporun Not Defteri'nde ekrana getireceğiz. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Futbol Federasyonu maçların seyircisiz oynanmasına tepki gösteren Fatih Terim'e yanıt verdi. Açıklamada kararın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki toplantıda alındığı vurgulandı.
Bizim muhatabımız Futbol Federasyonu.
Süper Lig maçlarının seyircisiz oynanması ile ilgili tartışma sürüyor. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Beşiktaş maçının ardından kararı eleştirdi, federasyonu hedef aldı.
dokuz maç, dokuz bin, on bin kişi. on bin kişiyi hangi bilimsel yaklaşım ve tedbirle oynatıyorsunuz? Bizim muhatabımız Futbol Federasyonu. Şimdi Futbol Federasyonu çarşamba günü diyor ki seyircili oynayacağız. Akşam seyircisiz oynuyoruz deniyor. Perşembe Türk futbolundaki bir takımımız inşallah daha da iyiye gider. Seyircili oynanıyor demek ki müsait. Ama cuma günü Kasımpaşa, Göztepe, Rize seyircisiz oynanıyor. Cumartesi, pazar derbide seyircisiz oynanıyor.
Futbol Federasyonu bu tepkinin ardından bir açıklama yayımladı. Kararın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki toplantıda alındığını hatırlattı.
Spor organizasyonlarının sürdürülmesi yönündeki karar, Bilim Kurulu ve bakanlıkların üst düzey temsilcilerinin tavsiyesiyle alınmıştır. Yaşanan süreç herkes tarafından bilinirken bu kararla ilgili olarak tamamen Futbol Federasyonu üzerine odaklanılmış olmasının nedeni tarafımızca anlaşılamamıştır.
Süper Lig maçları Nisan ayının sonuna kadar seyircisiz oynanacak. Süper Lig'de yirmi altıncı hafta kritik zirve mücadelelerine sahne oldu. Ancak ne Trabzonspor Medipol Başakşehir maçından ne de Galatasaray Beşiktaş derbisinden bir kazanan çıktı. Fenerbahçe ise zirve yarışından uzaklaşmaya devam ediyor.
Süper Lig'de zirve mücadelesi sessiz ama kıran kırana devam ediyor. yirmi altıncı hafta Galatasaray-Beşiktaş derbisine sahne oldu. Dev maç golsüz tamamlandı. Gündemde ise maçların seyircisiz oynanması vardı.
İnşallah ülkemizde bunu en iyi şekilde atlatacak. İki hafta sonra milli takım arası yok mu?
Milli takım arasına kadar erteleseydiniz, milli takım arasında baktınız ki vakalar bitti, her şey bulundu, Allah'a şükür hiçbir şey yok. Bu arada çarşamba pazar oynardık. Olmadı, bu arayı da buna katardınız. Ya benim çocuklarımın canı neden önemli değil ya? Ben bunu Türk futbolu adına söylüyorum.
Devletimizin verdiği bir karar. Yani dev-, onlar nasıl diyorsa, seyircisiz diyorsa seyircisiz oynayacağız. Seyircili derlerse seyircili oynayacağız tabii. Biz ona çok fazla e, yorum yapmam benim doğru olmaz diye düşünüyorum ama tabii seyircisiz oynanan müsabakaların atmosferinin çok düşük olduğu net.
Puanını elliye çıkaran Galatasaray üç, kırk dört puanlı Beşiktaş beşinci sırada. Süper Lig'in liderlik mücadelesi ise Trabzon'daydı. Haftaya puan puana ve ilk iki sırada giren Trabzonspor'la Medipol Başakşehir karşı karşıya geldi. Maç Demba Ba ve Şikirtel'in kendi kalesine attığı gollerle bir bir tamamlandı.
Kazanıp rakiplerle olan puan farkını artırmak ve avantajlı konuma geçmek istiyorduk ama beraberlikle ayrıldık. Oyuncuların isteğinden, arzusundan son derece mutluyum, mesutum. Yolumuza devam edeceğiz.
Zirve yarışı devam ediyor. Puanlar eşit. Uzun dokuz maçlık serüvenin nasıl gideceğine bakacağız.
İki takım haftayı elli üç puanla kapadı. Trabzonspor averajla zirvede. Fenerbahçe ise zirveden uzaklaşmaya devam ediyor. İttifak Holding Konyaspor'a bir sıfır yenilen Sarı Lacivertlilerin galibiyet hasreti yedi maça çıktı. Fenerbahçe kırk puanla yedinci sırada. yirmi altıncı hafta Antalyaspor Sivasspor maçıyla tamamlanacak. Sivasspor bu maçı kazanması halinde puanını elli ikiye çıkaracak ve haftayı Galatasaray'ın önünde üçüncü sırada tamamlayacak.
Galatasaray'da Ömer Bayram ameliyat olacak. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun eli kırıldı. Ömer Bayram Galatasaray-Beşiktaş derbisinin yetmiş dördüncü dakikasında elinin üzerine düştü. Maçı bandajla tamamlayan tecrübeli futbolcunun tarak kemiğinin kırıldığı açıklandı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu hafta içinde ameliyat olacak. Bu sezon otuz iki maçta forma giyen Ömer Bayram'ın bir gol ve on üç asisti bulunuyor. Koronavirüs salgınının şiddetini arttırdığı Avrupa ülkelerinde karantinada yaşayan insanlar spordan vazgeçmiyor. İspanyollar balkonlarında komşularıyla beraber egzersiz yaparken İtalyanlar da tenisi evlerine taşıdı.
Avrupa ülkeleri koronavirüs salgınıyla mücadele ediyor. Virüsün yayılmasını durdurmak için sosyal mesafe ilkesini uygulamaya çalışan Avrupalılar evlerinden çıkmamalarına rağmen spordan uzak kalmıyor. İspanya'nın Sevilla kentinde bir fitness eğitmeni yaşadığı binanın çatısına çıkarak komşularıyla birlikte egzersiz yaptı.
İspanya'da komşularını spora davet eden bir diğer isimse Huesca'nın eski kaptanı Juan Camacho'ydu. Evlerinde karantinada olan İtalyan halkı da yaratıcı çözümlerle tenisi evlerine taşıdı. İki genç mutfak masasında tavalarla birbirlerine meydan okurken daha büyük risk alanlar da vardı.
Bu yaz düzenlenecek Avrupa Futbol Şampiyonası'nın ertelenmesi gündemde. UEFA liglerin ve turnuvaların geleceğiyle ilgili yarın bir toplantı yapacak. İtalya Futbol Federasyonu Başkanı zirvede ertelemeyi teklif edeceklerini açıkladı.
İtalya iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nın ertelenmesini teklif etmeye hazırlanıyor. U E F A'ya üye elli beş ülke telekonferans toplantısında yerel ve uluslararası turnuvaların geleceğini masaya yatıracak. Avrupa'da salgının en çok vurduğu İtalya'da tüm müsabakalara üç Nisan'a kadar ara verildi. Federasyon Başkanı Gabriel Gravina, Euro iki bin yirminin de başka bir tarihte oynanması gerektiği görüşünde.
L'auspicio, e questo sarebbe comunque
UEFA toplantısında Euro iki bin yirminin ertelenmesini önereceğiz. Sağduyu, Avrupa çapındaki bu etkinliğin ertelenmesi gerektiğini söylüyor. Biz lig maçlarımıza devam edip etmeyeceğimize üç Nisan'dan sonra bakacağız. Devam edebilirsek takvimimizi uzatmamız gerekecek.
İtalya Milli Takımı Teknik Direktörü Roberto Mancini alınacak her türlü karara saygı duyacaklarını açıkladı. Mancini, önemli olan hastanelerdeki insanların sağlığına kavuşması. Biz bu yıl Avrupa Şampiyonası'nı kazanabilirdik. Eğer ertelenirse gelecek yıl kazanırız. Umarım bu salgın bir an önce biter dedi. on iki ayrı ülkede düzenlenecek Euro iki bin yirminin on iki Haziran on iki Temmuz tarihleri arasında yapılması planlanıyor.
Salgın nedeniyle yaz aylarında yapılacak Tokyo iki bin yirminin de geleceği merak ediliyor. Uluslararası Olimpiyat Komitesi üye federasyonlarla yarın toplantı yapacak.
iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarının takviminde değişiklik yok. Salgın nedeniyle tüm dünyada spor organizasyonları askıya alınırken oyunların geleceği de merak ediliyordu. Uluslararası Olimpiyat Komitesi I O C, üye federasyonlarla fikir alışverişi yapacak. Telekonferans sistemiyle yapılacak toplantı öncesi Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı ve I O C As Başkanı Uğur Erdener N T V'ye konuştu.
Olimpiyat oyunları planlandığı gibi yirmi dört Temmuz'da başlayacak. I O C'nin gündeminde başka bir seçenek yok.
Japonya'da yetkililer oyunların yapılmasına engel bir durum olmadığını birçok kez vurgularken son olarak Başbakan Shinzo Abe de Tokyo iki bin yirminin planlandığı tarihte yapılacağını açıklamıştı. iki bin yirmi Olimpiyat oyunları yirmi dört Temmuz dokuz Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek. Oyunların ev sahibi Japonya'da şu ana kadar salgın nedeniyle otuzdan fazla kişi hayatını kaybetti. Vaka sayısının da bin beş yüzü aştığı bildirildi.
Koronavirüs vakalarının arttığı Rusya'da Futbol Federasyonu maçları seyircili oynatmaya devam ediyor. Zenit ve C S K A Moskova taraftarları ise bu karara tepkili. Rus futbolunda koronavirüs salgınına rağmen maçların seyircili oynatılması tribünlerin hedefinde. Rusya Ligi'nde oynanan Zenit Sankt Petersburg Ural Ekaterinburg maçında ev sahibi takımın taraftarları tepkisini gösterdi. Federasyonun kararını eleştiren bir diğer grupsa C S K A Moskova taraftarlarıydı. Virüsün insanların dolaşımı nedeniyle yayıldığına dikkat çeken taraftarlar, "Virüs benim içimde, ben onun taşıyıcısıyım" yazılı pankartı açtı. Zenit'in dokuz puan farkla liderlik koltuğunda oturduğu Rusya Ligi'nde yirmi iki hafta geride kaldı. Brezilya'da eyalet şampiyonası oynanmaya devam ediyor. Futbolcularsa bu duruma tepkili. Brezilya'da Futbol Federasyonu Brezilya Kupası kadın ligleri ve alt yaş gruplarındaki turnuvaları süresiz erteledi. E- Eyalet şampiyonası seyircisiz oynanıyor. Futbolcular bu duruma tepkili. Grêmio oyuncuları Calcio Eyalet Şampiyonası'nda São Luis'le oynadıkları maçın seremonisine maskeyle çıktı. Yedek kulübesindeki futbolcular ve teknik heyette maç boyunca maskeyle oturdu. Aktardığımız bu haberleri ve daha fazlasını N T V spor nokta net ve N T V Spor'un sosyal medya hesaplarında bulabilirsiniz. Saat başındaysa Seda Öğretir ana haberle karşınızda olacak.